Yumruğumuz şu şekilde, parmakları tek tek şu şekilde açtığımız zaman kaçıncı sınıfa gidiyorsun anlamına geliyor. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun veya bunu yaptı, devam ediyorsun anlamında direkt kaçıncı sınıf anlamına gelmiş oluyor. Yine bu üst kolda arkadaşlar diyelim mesela biri yaptınız, birinci sınıf anlamına gelir kısaltılmış şekli. İşte benim diyelim mesela ne olsun? Kardeşim ilk okul bunu yaptı, ne oldu? İkinci sınıfa ne yapıyormuş? Gidiyor anlamına. Bu da hangi rakamı yaparsa, yani biri yaptı birinci sınıf, iki yaptı ikinci sınıf, üçü yaptı üçüncü sınıf, dördü yaptı dördüncü sınıf, beşi yaptı beşinci sınıf, altıyı yaptı altıncı sınıf, yediyi yaptı yedinci sınıf, sekizi yaptı sekiz, dokuz. Hangi sayı veya rakamı yaparsa o sınıfta olduğunu belirtir. Ama bunun başına iyi yaparsa, bunu yaparsa ilkokul bir olur. O yaparsa iki yaptı ortaokul iki olur. L yaptı üç yaptı lise üç anlamına geldi. Veya L yaptı bir yaptı lise bir anlamına gelir. Yani başına veya sonuna okulların baş harflerini yazdıkları zaman bu sayıda arkadaşlar o şekilde ayırt edilmiş oluyor. Bilgimiz olsun. Öğrenci dediğimiz zaman iki farklı işareti var. Birincisi arkadaşlar şu çocuk işaretini yapmıştık ya. Bir öğrenci işaretimiz bu. İkinci bir öğrenci işaretimiz okul ve şu yakı işareti. Bu da yine öğrenci. Öğrenci bir işaretimiz bu. Bir diğeri de yine öğrenci anlamındaki işaretimiz arkadaşlar. Öğretmen dediğimiz zaman şu öğretmek işareti var ya arkadaşlar. Şu aynı zamanda öğretmen anlamına gelmiş oluyor. Bir işaretimiz bu. Yine ikinci bir işaret olarak da bu da yine öğretmen anlamına geliyor. Kafanızda şöyle bir soru işareti olmasın. Ya bu öğretmekti. Allah Allah nasıl öğretmen oldu? Başına veya sonuna yine soru, bir işaret ek. Mesela senin mesleğin ne dediğimiz zaman bu işaret ne oldu şimdi? Öğretmen oldu. İşte ben sana öğretiyorum. Sen beni anla dediğimiz zaman da bu. Bak öğretmek oldu. Şimdi işaretler benzer olsa da arkadaşlar başında veya sonunda başka bir işaret arkadaşlar yapılır. Bilgimiz olsun. Sizlere işte sorulan soruya cevap anlamında. İşte senin dedim mesela çocuğun var mı dedim. Evet dedin. Evetin işareti şu. Evet var. Şunu yaptım. Kaçıncı sınıfa gidiyor dedim. İki yaptınız.
O'yu yaptınız, ne oldu? Orta ikiye gitmiş oldu. Bu şekilde de ayırt etme olayını yapabilirsiniz. İdare dediğimiz zaman da arkadaşlar şu V şeklinde yaptık avuç içerisinde sağa sola şu çevirme hareketi idare anlamına geliyor. Bu yönetim anlamı, bak şu işaret yönetim demek. Yönetim anlamındaki idare anlamına da geliyor. Bazı zaman şunu da kullanıyorlar. Beni diyor idare et, ben diyor gidip geleceğim diyor. İdare etmek anlamında bunu da kullanırlar arkadaşlar. Yönetim anlamında da idare olarak işte beni idare et, işte gidip ne yapacağım? Geleceğim anlamında, o idare anlamında da kullanılıyor, bilgimiz olsun. Müdür dediğimiz zaman işaret parmağı burnumuzun yanına şöyle dokundurduğumuz zaman müdür. Müdürün işareti bunun yanına genelde tek parmak daha çok kullanılıyor. Ama bunun yanında arkadaşlar çift parmakla burnun yanına dokundurma hareketini görürseniz bazı kullanan bölgelerde de var arkadaşlar. Bu da yine müdür ama yan kısmına dokunun. Müdür bir işaretimiz. Genelde de kullanılan daha çok bu. Ama iki parmakla bazı kullanıldığı zaman denk gelirseniz onun da müdür olduğunu bilin ama yana dikkat edin. Müdür yardımcısı dediğimiz zaman müdür işaretimiz bu. Şu işaret de yardım demek arkadaşlar. Müdür yardımcısı. Bu işaret aynı zamanda işte bana dedim mesela yardımcı ol derken de yardım anlamında da bu işareti kullanıyoruz. İşte ben sana yardımcı olmak istiyorum. Bak bu istemek mesela istiyorum dedim, bu oldu. Meslek anlamında mesela yaptık. İşte ben mesela, ben dedim mesela müdür yardımcısı değilim dedi. Bunu yaptı. Ne oldu? Müdür anlamına gelmiş olur arkadaşlar. Yani bu yardım anlamında genel anlamda kullanılan bir işaret. Beden eğitim dediğimiz zaman arkadaşlar parmaklarımız şu omuzlara şöyle dokundurduğumuz zaman beden eğitimi anlamına gelmiş oluyor. Bilgisayar dediğimiz zaman klavye. Şu hareket arkadaşlar bilgisayar kullanma hareketi, yani tuşlara dokunma hareketi bu arkadaşlar bilgisayar anlamına gelmiş oluyor. Yine belki şöyle olabilir. Şöyle açtınız laptop anlamında bilgisayar bu şekilde de bazen belki yapılabilir. Eğer bu tuşlara tek tek dokunursanız bu daktilo demek. Onu da bilin. Şimdi kullanılmıyor ama bilginiz olsun. Ama şöyle yaptığımız zaman bilgisayar anlamına geliyor. Yine bazı zaman arkadaşlar cümlelerin veya işaret videolarının içerisinde bu hareketi yapıyor. Meslek anlamında sekreter olarak da bazı zaman kullanırlar arkadaşlar. Bilgimiz olsun. Ama genel anlamda ders anlamında, ama ders dedim mesela. Senin şimdi dersin ne dedim. Bunu yaptığı zaman bilgisayar anlamına geldiğini bilelim.
Felsefe dediğimiz zaman parmaklarımız şu, şu hareketi arkadaşlar. Felsefe biraz daha karmaşık olan bir ders gibi anlatıyorlar. Bu da yine felsefe anlamına gelmiş oluyor. Tarih dediğimiz zaman baş parmak avuç içerisine ortadan aşağı doğru şunu indirdiğimiz zaman tarih. İşte senin dersin ne dedim. Şunu yaptı. Tarih anlamına gelir. Bunu yaparsan oldu? Beden eğitimi. Şunu yaparsan oldu? Bilgisayar. Bunu yaparsak ne oldu? Felsefe anlamına gelmiş oldu arkadaşlar. Müzik dediğimiz zaman da mikrofon gibi düşünün şunu. Ağzın önünde şu hareketi yapma veya şu şekilde tutma hareketi arkadaşlar. Müzik anlamına geliyor. Bazı işitme engelliler şunu da yapıyor. Flüt çalma hareketini yapıyor. Bunu da yine müzik olarak kullanıyorlar. Buna kaynaklarda yok. Genelde şu şarkı söylemek anlamında veya şu işaret müzik olarak kullanılıyor. Ama bu flüt hareketini görürseniz arkadaşlar müzik olduğunu bilin. Veya sizlere yaparlarsa. Resim dediğimiz zaman avuç içerisinde şu hareketi yaptığımız zaman resim yapmak anlamına da geliyor arkadaşlar. Aynı zamanda bu resim dersinden, hatta bunun memleket anlamında bu işaret Kütahya'nın işareti. Şu işaret resim. Bazıları şunu da yaparlarsa, kaynaklarda yoktur ama şu boyama hareketini yaparlarsa yine resim anlamında da bazen bunu kullanıyorlar. Boyama dersi diyor. Veya bizler anlayalım da bu, diye bu işareti yapabiliyorlar ama işaretin arkadaşlar doğrusu şu hareketi yapmamız resim anlamına geliyor. Matematik dediğimiz zaman işaret parmaklarını şöyle dokundurduğumuz zaman matematik. Bu ders demekti zaten. Dersi ne dedim? Bunu yaptım. Matematik anlamına gelir. Bunu yaparsam ne oldu? Resim anlamına gelmiş oluyor. Türkçe dediğimiz zaman arkadaşlar C ile ala anlamında şunu yaptığımız zaman ders anlamında bunu yaparsak Türkçe dersi oldu. Tek başına yaptığı zaman Türkiye veya ben dedi Türk'üm anlamında da kullanırlar. Ama bunu başına dersek yaparsak ne oldu? Türkçe dersi anlamına gelmiş oldu arkadaşlar. Psikoloji. Şu P harfini arkadaşlar alnımıza şu şekilde dokundurup öne, dok, ön, öne doğru şu hareketi yaptığımız zaman psikoloji demek. Dersi ne dediğim zaman P yaptı, öne doğru bunu yaptı, psikoloji dedi. Ama buna ders değil, ders yapmadı. Bu dedi mesela bozuk dedi. Yani psikoloji anlamda psikolojim bozuk dedi.
Direkt bak başka bir şey. Benim sen dedim mesela veya ben seni mesela görünce psikolojim bozuluyor dedim.
Bozuluyor.
O anlamda. Ama ders anlamda bunu yaparsa P harfin direkt psikoloji anlamına gelmiş oluyor arkadaşlar. Müfettiş dediğimiz zaman şu parmaklarımız arkadaşlar şu şekilde avuç içerisinde sağa sola döndürme hareketi. Müfettiş. Eğer bunu V şeklinde döndürsek neydi?
İdare.
İdare. Ama bunu bu şekilde yap döndürdüğümüz zaman müfettiş. Bu soruşturma, hesap sorma anlamına da geliyor arkadaşlar. Bilgimiz olsun. Ama bunu V şeklinde yaparsak idare. Bunu yaptık, müfettiş anlamına geliyor. Benim dedi mesela babam. Şu arkadaşlar milli demek. Milli eğitimde şuymuş. Ne? Müfettiş anlamına geliyor arkadaşlar. Uzman öğretmen dediğimiz zaman yine arkadaşlar şu işaret usta anlamda kullandık ama uzman anlamına da geliyor. Uzman öğretmen veya uzman yaptım. Şu hareketle kullanıyorlardı. Bu da yine öğretmen anlamına geliyor. Uzman öğretmen anlamına kullanıyoruz. Rehber öğretmen dediğimiz zaman da arkadaşlar, bir de arkadaşlar şunu da baştan söyleyeyim. Genelde dersler anlamında baş harflerini de çok kullanırlar. Bilgimiz olsun. Burada da mesela rehber öğretmen olarak kaynaklarda şöyle görebilirsiniz. R harfini yapar, öğretmen der. Direkt rehber öğretmen olarak bu şekilde anlatırlar. Veya bazen pat diye mesela şunu da yapıyor. Bu da yine öğretmen diyor. Rehber öğretmen anlamında da bunu kullan. Ama ayırt etmek anlamında R yaptığınız rehber öğretmen anlamına gelir. Sınıf başkanı dediğimiz zaman sınıfın işareti neydi? Dokunmayı değil mi? Sınıf şu işaretle başkan demek arkadaşlar. Ben